Kafkas Dağı'nın hürriyet güneşidir. Şamil atalarının özbeöz kardeşidir. Şamil'i bilmeyenler atasını ne bilir? Şair diyor ki, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ben de diyorum ki, benim vatanımın sınırları Kars'tan başlayıp Edirne'de bitmez. Her derinin hürriyet, hürriyet diye çalkalandığı kıyılarda başlar, ta Viyana'da biter. Hür, Aras coştukça, Tuna, Volga taştıkça, benim ay yıldızlı bayrağım dalgalandıkça, benim şiirlerim okunacak, benim türkülerim söylenecek.
Kulağını ver zurna. Çoban çeşmesi, derinden derine, ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa, çoban çeşmesi. Leyla gelin oldu, Mecnun mezarda, bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kınanan bir gül, ararım gezer bağdan bağa, çoban çeşmesi. Aşık ağlar, tarihe karıştı eski sevdalar, beyhude seslenir, beyhude çağlar, bir sağa, bir sola, çoban çeşmesi.
Evet, teşekkür ediyoruz. Diğer okuyacak var mı? Evet.
Atam Dolmabahçe'de, gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana, atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar, ben atama doymadım, başı kara topraklar.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel işler okudu. Allah razı olsun.
Esen derede, sen selamlarla öten kuşun yuvasını bozacak. Sibel Altın ışık. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çakma, kurban olayım senin evladıyla. Sana olur bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen canlarımız böyle helal. Hakkını, arkasından milletimin istiklal. Televizyonda olursun incitme yazıktır atanı. Ben de dünyalara alsam da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı çıktan dökü eda. Canı, cananı, alsan da bir...
Bebeğini görmeden dünyaya veda etmiş. Amine tek başına ona kol kanat germiş. İsmini de dedesi övülmüş Muhammed vermiş. Beni Sa'd kabilesinden Harise ile Halime Mekke'ye gelmişler evlatlık edinmeye. Sora sora varmışlar Amine'nin evine. Görünce bayılmışlar kundaktaki bebeğe. Gül bebeği alarak evlerine dönmüşler. Onun sayesinde çok bereket görmüşler. Senelerce beraber sevinçle yaşamışlar. 4 yaşına gelince hüzünle ayrılmışlar.
Allah razı olsun, Allah nasip etsin. Evet. Ahmet kardeşimiz hazırlıkları sürdürüyor ama ondan daha genç birkaç